Dışarıya hiç aklınıza almayacak kadar sarktığını görebiliyoruz. Kapalı cerrahide çok daha erken ayağa kalkıyor. Teyzemiz gelirdi, idrar kaçırma şikayeti var. Biz onu tedavi ederdik. Sonra o mahalleden onun arkadaşları teker teker gelmeye başlardı.
Taner'cim tekrar hoş geldin.
Tekrar merhaba.
Rahim sarkmasından konuşalım istiyorum. Pek çok kadının muzdarip olduğu. Rahim sarkması nedir? Nasıl anlaşılır?
Rahim sarkması aslında sanki şöyle düşünülüyor. 70-80 yaşındaki kadınların problemi. Ama halbuki biliyoruz ki her yaş grubunda kadında görebiliyoruz. Vajinal doğumlar burada ana faktörlerden bir tanesi. Tek başına peki vajinal doğum bunun için yeterli mi? Hayır. Birçok vajinal doğum yapan veya normal doğum yapan kadında aslında görmeyebiliyoruz. Altyapınızda bu var. Bağ dokunuzda bir zayıflık var. Esneyemiyor, yırtılmalar meydana geliyor. Üzerine menopoz ekleniyor ve siz zorlu doğumlar yaptınız, kilolu bebekler doğurdunuz. Bebek çok büyük kiloda değildi ama doğumunuz çok uzun sürdü. Karşımıza pelvik tabanda zorlanma, oradaki bağ dokusunda yırtılma ve rahmin kendisinin aşağı doğru sarkmasıyla beraber ön komşusu mesane, arka komşusu bağırsakların olduğu yerlerde aşağıya doğru sarkma şeklinde karşımıza çıkıyor.
Peki bu nasıl bir belirti veriyor? İdrar yapmada ya da dışkılamada değişiklik, bozulma şeklinde mi? Yani bir kadın rahminin sarktığını nasıl anlıyor?
Evet. İşin en kötü taraflarından bir tanesi bunları konuşamıyoruz. Birçok kadın bunları konuşmaktan çekiniyor. Sorarken bile belki siz bile çekinmiş olabilirsiniz. Hangi kelimeyi kullansam diye. Çünkü insanlar ifade etmek istemiyor. Bunları ayıpmış gibi düşünüyor. Halbuki bunları düzeltebiliyoruz. O yüzden önce dile getirmek, bunlara çare aramak gerekiyor. Temelde ne gözüküyor? Sorduğunuz soruya gelince aşağıda dışarıya doğru gelen bir kitle gözüküyor. Ama bunu bir kadının anlaması çok kolay değil. Hani bu mesane mi, rahim ağzı mı, yoksa arka bölgedeki makat bölgesinden bir sarkma mı? Sadece o kadınların gördüğü şey normalde orada olmaması gereken bir kitle dışarıya doğru geliyor. Bazen bu sarkmalarla beraber mesane boyunda etkilendiğinde idrar kaçırma şikayeti de buraya ekleniyor. Yani o kadın da aşağıda bir kitleyle beraber idrarını tutması gerekirken tutamama şikayetiyle hastalar karşımıza geliyor.
Ya bu idrar kaçırma da hani böyle kadınların çok konuşmadığı ya da hani normalmiş gibi belli bir yaştan sonra herkes idrar kaçırıyormuş gibi düşünülebiliyor ama aslında başka söylediğin sıkıntılar da olabiliyor.
Evet. Aynen, aynen.
Tedavisi mümkün olan, tedavisi mümkün galiba, değil mi?
Aynen mümkün. Hatta ben bir hikayeyi anlatmak isterim size. Ben asistanken işte bir teyzemiz gelirdi. İdrar kaçırma şikayeti var. Biz onu tedavi ederdik. Sonra o mahalleden onun arkadaşları teker teker gelmeye başlardı. Asistanken çok ilgimi çekmiş. Yani Demek ki kadınlar bunu normal addediyor ve onlardan birinin bunun aslında anormal olduğunu bizler kabul edip onu anlatıp öğretip sonra da tedavi ettiğimizde ha evet bu artık çözülüyor deyip o hastalar bize gelirlerdi. Tedavi edebiliyoruz soruna gelince. Yani gerçekten çok iyi bir şekilde tedavi ediyoruz. Fakat iki ana gruba idrar kaçırmayı da ayırmak lazım basitçe. Konumuz aslında rahim sarkması ama idrar kaçırma da pelvik tabandaki bu bütünlüğün bozulması devam ettiği için birçok kadının da aklına takılıyordur diye düşünüyorum. Biri kendi kendine kasılan, idrarı dışarıya atmaya çalışan huzursuz bir mesane var. Şimdi bu grup tamamen farklı ve burada ilaçlar ve pelvik taban fizyoterapisinden faydalanıyoruz. Bir de bir grup var. Bu da daha önceki konuştuğumuz rahimdeki sarkmayı meydana getiren veya mesane ve bağırsaktaki sarkmayı meydana getiren grupla bir arada. Orada ise yırtılmış, destek gücü azalmış olan dokuyu yukarıya doğru yerine koyuyoruz. Burada da cerrahi tedaviden faydalanıyoruz.
Kegel egzersizi duymuştum. O nedir? Ne işe yarar?
Bazen biz bu Kegel egzersizlerini kadınlara önerdiğimizde bazı hastalarımız hatta eleştirebiliyor. Hocam her şeyde bizim üzerimize atıyorsunuz. Yani siz bunu halletmiyor musunuz diye. Kegel egzersizleri,
Çünkü yani toplum olarak ya da insanlar olarak genellikle hani bir şeyin önümüze konmasını isteriz. Ödev verilmesinden pek hoşlanmayız.
evet, aynen. Çok çok haklısınız. Hastaları anlatırken ben hep şu örneği veririm. İşte siz vücudunuza dikkat etmiyorsunuz. Devamlı benim gibi oturuyorsunuz, ofistesiniz. Nasıl hafif kifozumuz çıkıyor? Yani biraz öne doğru oluyoruz ama kaslarımıza kuvvetli baktığımız zaman oturuşumuz, pozisyonumuz düzeliyor. Aynı şey pelvik taban için de geçerli. Biz eğer oradaki kas gruplarını kuvvetlendirmezsek aslında pelvis dediğimiz bu leğen kemiği şöyle gözüküyor ama aslında bir boşluk. Bu boşluğu tabanından destekleyen kas ve fasyalar var. Eğer biz o kas gruplarını kuvvetlendirirsek gerek mesane sarkması, gerek rahim sarkması, ama bunlar hafif form için geçerli. Bazen de gaz tutamama veya dışkıyı tutamama gibi problemlerle bu kadınlar karşılaşabilir ve aslında en kötüsü de genç kadınların çalışma hayatının içerisinde hani idrar, dışkı, rahim sarkması ki bazen bu sarkmaların sonucunda dışarıda çamaşırına dokunması sonucu yaralar meydana gelebiliyor. Dolayısıyla bunlarla baş etmek hafif formlarda bu Kegel egzersizleri mümkün ama çok bariz formlarında Kegel egzersizlerinin artık hiçbir yeri kalmıyor.
Bu kadar ciddi dışarı sarkacak kadar oluyor öyle mi?
Dışarıya hiç aklınıza almayacak kadar sarktığını görebiliyoruz hakikaten. Hatta dışarıya sarkan kısım, az önce bahsetmiştik, mesane boynu zayıfladığında idrar kaçırırken bir grup hastada da artık o kadar kitle şeklinde bası yapıyor ki idrarını yapamama, rahmi içeriye ittirerek idrarını yapma durumuna gelebiliyor. Buradan hani hemen korkmayalım. Bunlar tabii uç örnekler. Görüyor musunuz derseniz her ay neredeyse görüyoruz bunları. Böyle çok nadir, yılda bir kez gördüğümüz vakalar değil.
O kadar ileri boyuta da gelmemek lazım. Aslında buradaki en önemli şey, sarkıyor dışarı bir kitle varsa sizin hızlıca pelvik tabanla ilgilenen bir kadın doğum hekimine başvurmanız lazım.
Rahim sarkması ameliyatları kapalı ameliyat mı açık ameliyat mı yapılıyor? Yani açık açık daha görmek daha mı iyi acaba?
Çok güzel bir soru. Çok teşekkürler. Bize ara ara sorulan sorulardan bir tanesi. Şimdi bu aslında hastalık sadece ileri yaşta gözükmüyor ama ileri yaştan özellikle bahsetmek istiyorum. Bazen o yaş grubunda ya ben bu yaşta ameliyat mı olurum, olursam sıkıntı olur, yaralarım iyileşmez gibi kaygılar var. Kapalı cerrahinin de bize en büyük sunduğu avantaj aslında bizim iyileşme hızımız yavaşladı, yaşımız ilerledi. En önemli grup bu grup, yaşlı hasta grubu. Çünkü ağrı az olduğu zaman bu hastalara biz az ilaç veriyoruz. Kapalı cerrahide çok daha erken ayağa kalkıyor. Kapalı cerrahide bağırsak fonksiyonları çok daha erken başlıyor. Gazını hemen yapıyor. Günlük işlerine, günlük hayatlarına, başka şehre dönecekse çok daha erken dönme şansı oluyor. Halbuki açık cerrahide biz çok büyük açamıyoruz. Orada da zaten belli bir alanda açıyoruz ama o açtığımızdan her yeri çok iyi göremiyoruz. Halbuki kapalı cerrahide bunu bir optik sistem gibi düşünün. O optik sistemi nereye yaklaştırırsak kocaman bir ekranda çalışma şansımız oluyor ve sanki bir mikroskop altında minik minik hareketlerle dokuda az travma yaparak, az kanatarak, az yapışıklık yaparak bu işi yapma şansımız oluyor. O sayede hayat kalitesi ki günümüzde bence tıptaki en önemli konu yaptığımız iş o kişinin hayat kalitesini ne kadar etkiliyor. Siz dünyanın en iyi tedavisini verebilirsiniz ama o hastayı eğer çok uzun süre hastaneye mahkum, yatağa mahkum bırakıyorsa çok iyi bir ideal tedavi olmadığı anlamına geliyor. Kapalı cerrahi bize hem çok ideal bir tedavi sunuyor hem de hayat kalitesi açısından çok hızlı bir iyileşme sunuyor.
O zaman şikayetlerimizin farkına varacağız, farkında olacağız. Bunu bir kader olarak kabul etmeyeceğiz ve uzman hekime başvuracağız.
Kesinlikle bunun çözümünün olduğunu bileceğiz. Çok uzatmayacağız. Çok daha ileri aşamaya geçmesine izin vermeden daha erken dönemlerde yapmak tekrarlama riskini de azalttığını unutmayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz ve yine bekliyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.